Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Beşiktaş Çaykur Rizespor maçına tepki vereceğiz. Ligin ilk maçı arkadaşlar. Açılış maçı Beşiktaş evinde Rize'yi ağırlıyor. Ve tabii ki de mutlak galibiyetle çıkarttı takımını Sergen Yalçın. Güzel bir maç izleriz umarım. Şimdi skor tahmini alacağız. Bu arada bizim de videolarımız başlayacak. 40 haftanın sonunda bakalım şampiyon kim olacak. Biliyorsunuz biz üçümüz Fenerbahçeliyiz. İki kişi de burada Beşiktaşlı Ömür'le İslam var. Onlar tabii de takımının galip gelmesini isteyecek.
Çok güzel.
İzleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi skor tahmini alıyorum. İlk önce İslam.
Ben mi?
Evet kanka.
2-0 Beşiktaş alacak.
2-0 Beşiktaş.
Aynen. 7-0.
7-0 Beşiktaş.
Aynen. İnşallah.
Ali Emre.
2-0 Beşiktaş diyecektim de İslam dedi. O zaman ben de 3-1 Beşiktaş diyorum.
Ne bir şey olmaz ya.
3-1 Beşiktaş.
3-1'i de ben de Beşiktaş diyorum.
3-1 Beşiktaş. Ben de 1-1 berabere diyorum. <laughs>
Muhammed modunu açtı.
Bismillah diyoruz artık izlemeye, ne yapıyoruz?
Başlıyoruz.
Başlıyoruz, başlıyoruz, devam ediyoruz.
Başlamadan önce bir de video like atarlarsa müthiş olur.
Atarlar Çünkü şampiyon sahada.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Aynen. İzlemeye başlıyoruz.
Pasını içeriye doğru.
Oy!
Alper ceza alanında açılan aldı. Ortaya döndü.
Oy!
Adamsın be Sakala.
Müthiş pozisyon kaçtı.
Şut pozisyonu vurmadı.
Offside.
Arkadaşına orta arayışı.
Çıkma oğlum, top çıkmıyor lan.
Orta arayışında.
Gol geldi Kenan hadi.
İzin vermedi ikinci içinde tehlike
Çok güzel. Gol!
Vur!
Gol!
Gol!
N'Koudou!
Gol!
Müthiş gol.
İşte bu! İşte bu be!
Oğlum müthiş gol, müthiş.
Gol! Gol geldi dedim ki gol geldi.
Bıraktığı yerden,
Gol
Ama
bıraktığı yerden.
geldi.
harbi müthiş gol. Yani müthiş. N'Koudou'nun topu tavana asması var ya.
İşte bu be.
Beşiktaş önde sevgili
Müthiş gol. Yani Beşiktaş'ın şu golü geçen sezonu aratmıyor.
Yani.
Aynı gollerinden bir tanesi.
Bıraktığı yerden devam.
Dakika 9 ve müthiş gol. Bu arada Muhammed'in olmaması arkadaşlar lavaboya gitti kendisi. Ve Kenan'ın güzel asisti.
Kenan ilk asisti. Güzel asist.
Ama N'Koudou'nun golde payı Kenan'a göre daha çok.
Gol geldi gol be.
Hem gol atıyor hem dönüyor hem tavana asıyor.
Dakika 9.
Beşiktaş'ın bu golünü tebrik ediyoruz ve dakika 9'da Beşiktaş 1-0 önde. Bakalım kalan dakikalarda neler olacak. İnşallah.
Bak bak Rozier oyun görüşü be.
Eyvallah.
Rozier be at Ghezzal'a.
Ghezzal'a ver. Lan ah.
Vur! Ay!
Oy.
Ay top sana gidiyordu.
Gol var ya, eğer Rizesporlu defansa çarpmasa
Allah'ını sikeyim. Bak bak. Efsane gol geliyordu.
müthiş gol.
Efsane gol geliyordu.
Bak müthiş gol olurdu ama Kaptan Selim.
Takım oyunu değil mi?
Ve ilk yarı bitti.
Akıllı olsa kaleci atmaz.
Bizim futbolcu hiç bakmıyorlar mı lan o şeye yukarıya?
Vodafone Park mı Arena mı?
Vodafone Park.
Vodafone Park'ta ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı N'Koudou'nun, Kenan Karaman'ın asisti ve N'Koudou'nun güzel golüyle dakika 8 falandı o civarlarda.
Evet. 9.
9'daymış. Dakika 9'da Kevin N'Koudou'nun golüyle Beşiktaş ilk yarı 1-0 önde kapattı. Güzel bir ilk yarı izledik. Ama Rize'nin çok baskın olmadığı bir ilk yarıydı. Yine de Alper'in soldan gelişleri vardı 2-3 tane.
Aynen.
Ama orada Ersin ve Vida dikkatliydi. Gole kalesini kapattı diyebiliriz. Golü tekrardan izliyoruz. Kenan'ın burada güzel bir Pası N'Koudou'nun daha önemli bir payı ve tavana asışını gördük.
Tava hasta.
İlk yarıda arkadaşlar kapatıyoruz. Kapatmadan önce videoyu like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Atalım.
Güzel bir like patlaması bekliyoruz. İkinci yarı tekrar buradayız. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Oğlum ben ne diyordum ki ikinci yarı başlarken? Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz.
İkinci yarıya devam.
Takımın dengesini buldum.
Harbiden lan.
Dur videoya bakayım mı? Gireyim mi?
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. İkinci yarımız başladı. Biliyorsunuz ilk yarıda Beşiktaş'ın 1-0'lık üstünlüğü vardı. Güzel de bir ilk yarı izlemiştik. Umarız ki de ikinci yarıda gol ve goller olur. Güzel bir ikinci yarı izleriz. Bismillah diyoruz ve ikinci yarımızı izlemeye
Başlıyoruz.
Kenan yerde.
Başlıyoruz.
başlıyoruz.
Ortaya doğru. Şut pozisyonu. Vurmadı. Sağa döndü Rozier. Kontrol etti. Açıdan aldı. Ortaya. Gol pozisyonu. Atiba. Kale alanı.
İşte bu!
Gol!
Atiba.
Atiba be!
Atiba!
Atiba attı 2-0.
İşte bu!
5. dakika. Beşiktaş yükseltiyor.
Atiba baba dedem be! Var ya cidden müthiş ya. Müthiş adam ya.
Yaş bir sayıdan ibarettir dostum.
Ve ben bunu burada yerim.
Golde payı çok büyük Rozier'in.
2-0. Ama Rodi'ye helal olsun. Bak işte
Adam be.
Çok zor bir
asist budur kanka.
Aynen.
pastı.
Asist budur.
Hamle yaptı.
O topu kontrol etmesi, o sert topu çizgide kontrol etmesi, içeriye pası,
Oyun alanında tuttu. İşte Rozier. Asisti yaptı. Ve Atiba.
Atiba!
golde çok büyük bir payda Rodi'ye yazılmalı diye düşünüyorum.
Beşiktaş 2-0 yapıyor. Bu golde durumu.
N'Koudou'ya
N'Koudou
Girişimi N'Koudou.
yazılması lazım.
kanka çok sert bir pas attı ama güzel kontrol ya.
Rozier'in çevirdiği top.
Atiba.
Atiba giriyor kale alanına.
En müsait pozisyonda giriyor.
Atiba boş kaleye belki hayatında attığı en kolay gollerden birini.
Hamle şansı vermiyor rakiplerine.
Aslında çok da kolay demeyelim.
Boş kale mi?
3 kişi vardı yani kaleciyle beraber. Ve Beşiktaş dakika 52'de 3-0 öne geçti.
Ay.
2-0 özür diliyorum. Allah söyletti.
Gol anı,
Aa.
2-0 öne geçti.
tribünlerin görüntüsü. Gol sevinci Beşiktaş taraftarları.
Bakalım kalan dakikalarda Rize'nin buna cevabı ne olacak veya Beşiktaş farkı açacak mı? İzleyeceğiz.
Selim.
Göreceğiz.
Götüm gitti.
Sağda bir pozisyon.
Skor gidecek ya. <laughs> Yapma ya.
Bir şansı yakaladı Beşiktaş.
Skor gidecek.
Gökhan Töre. Gökhan!
Skor gidecek.
Rövaşata
Skor gidecek ya.
Larin!
Ya.
Cyle Larin!
Sevinsene geri.
3-0.
90+3'te
Cyle Larin.
Ben bir şey diyeceğim. Ben bir şey diyeceğim. Bu olay nasıl oluyor?
geçen sezonun golcüsü golle başlıyor.
Cyle Larin attı. Beşiktaş 90+4'e girerken 3.
Kanadalı forvetin ikinci vuruş 3-0.
golü attı ve gerçekten artık maçı bitirdi diyebiliriz. Artık 45 saniye kalmış maçın bitimine.
Arkadaşlar lider Beşiktaş.
Yarı alanındaki uzun ortayla Rizespor'a formayı armağanlıyor.
Josef de Souza'nın pası. Josef de Souza değil mi?
Evet.
Gökhan Töre açıyı düzeltiyor.
Evet, Josef de Souza'nın pası. Gökhan Töre
Oliveira koyuyor.
Ya Gökhan Akkan.
Gökhan
vurdu.
Larin.
Gökhan Akkan
ilk hamle başarılı. Tamamlayan Larin.
topu tutamadığı için Larin de tamamladı ve durum 3-0 oldu. Birazdan da maç bitecek. Beşiktaş rahat bir şekilde maç kazandı diyebiliriz.
Dakikanın sonucu.
Evet, 90 dakikanın sonucu arkadaşlar. Beşiktaş 3, Çaykur Rizespor maçı 0.
Evet be.
Güzel bir maç izledik. Beşiktaş yine önceki sene oynadığı hırslı, güzel ve azimli oyununu sergiledi ve takımca da şu an seviniyorlar doğal olarak.
Beşiktaş şu an 1'de 1 yaptı. Bakalım kalan haftalarda neler yapacak.
Lider.
Şu an lider Beşiktaş maç fazlasıyla. Biz de pazar, şu an cumartesi büyük bir takımın maçı yok yani 3 büyüklerden. Pazar günü arkadaşlar Fenerbahçe Adana Demirspor maçına, pardon Adana Demirspor Fenerbahçe maçına tepki vereceğiz.
Bugün cuma.
2 gün sonra yani tepki vereceğiz. Umarız ki biz de Fenerbahçe olarak takımımızın kazanmasını istiyoruz.
Her giderken inşallah.
Videoyu bitiriyorum. Bir şey demek ister misiniz?
Güzel.
Güzel bir maçtı.
Güzel. Çok iyi başladı.
Tebrik ediyoruz.
Hücum yetersizliği biraz var gibi.
Larin benim skorumu çaldı ama.
Evet, Larin İslam'ın skorunu çaldı, 2-0 demişti.
Tabii ki Teixeira ile forvet gelecek zaten.
Neyse videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Umarım videomuz hepinizin hoşuna gitmiştir. Eğer gittiyse like tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Görüşürüz.